Galatasaray'ın Barış'a ihtiyacı vardı. Barış'ın da Galatasaray'a ihtiyacı var. Şu an biz yani şey demeyelim yani Galatasaray'ın Barış'a ihtiyacı var. Aslında Barış'ın Galatasaray'a ihtiyacı var.
Ama Serhan'ım 40'a bırakmam 50'ye bırakırım da mantıksız ya.
Hocam şimdi oradaki durum şu. Yani ben Barış'la plan yaptım. Sezon başladı. Başlamak üzere. Ve ben yerine birini bulman lazım.
Ya 5 ya 6 gün vardı.
İşte mesela Ozan Lokman transferi vardı. O olma ihtimali vardı. O da olsaydı belki o yola girilebilirdi. Ama durum şu. Ben Barış'la plan yaptım. Şimdi ben seninle sezona başladım. Sezona başladığımda planımı ben sana göre yaptım ve kanat oyuncusu bakmadım. Ve otomatikman sen benim 3 sene boyunca şampiyonluklardaki en büyük sebeplerinden bir tanesisin. Ve senden kolay vazgeçemem.
Çok mantıklı.
Bunu da göstermeye çalıştılar.
Bu bir planlama ama 40 değil de 50 olunca bütün planlamalardan vazgeçerim de mantıksız.
Ya bu planlama. Ya belki hani bu 50 milyon, 50 milyon hani afaki yani konuşulan 50 milyon euro da belki 50 milyon geldiğinde de farklı bir şeyler konuşulacaktı. Ama burada planlama hatası oldu. Menajerinin yanlış planlaması oldu. Oyuncuyu yanlış yere kadar çekmesi neticesinde oldu. Ama Barış kafası karışmış vaziyette. Ama şu bir gerçek. Dediğim gibi yani Galatasaray'da Barış'ı yuhlamak kimsenin işine yaramaz. Hiç kimsenin işine yaramaz. Ne Barış'ın işine yarar, ne taraftarın işine yarar, ne Galatasaray'ın işine yarar. Çünkü bu değer senin değerin ve bu değer parlattığın zaman, yani elması parlattığın zaman böyle her tarafa ışık saçar. Bu oyuncunun ışık saçması lazım. Işık saçması da Galatasaray taraftarının kucaklamasıyla olur. Şu an taraftarın belli bir kısmı hala içindekileri atamamış. Barış'a karşı olanları atamamış. Çünkü kimse Galatasaray taraftarı diyor ki kimse diyor o Galatasaray giydiği kutsal formanın, o kulübün ne karşı bu şekilde davranış yapamaz diyor.
O ekranı karartma hadisesi hala konuşuluyor.
Haklı mı? Belli bir tarafta haklı.
Doğru.
Ama 25
Hiçbir futbolcu kulübünden üstte değildir.
yaşında kafası karışmış, <clears throat> astronomik bir teklif almış bir oyuncunun ruh halini kimse düşünmüyor. Oraya da bakmak lazım. Taraftar her zaman haklı mı? Her zaman haklı. Ama şu bir gerçek, yuhladıkları, beğenmedikleri, ıslıkladıkları oyuncunun giydiği forma Galatasaray forması ve bu oyuncunun gideceği takıma da Galatasaray formasıyla gidecek. Ve bu paraları bulabilecek mi yoksa daha yüksek paraları mı bulacak? Bundan sonra Barış'ın elinde ve Galatasaray taraftarının elinde. Bence iyi düşünmek lazım.
Zafer abi, sen bir futbolcu olarak nasıl yorumluyorsun hadiseyi? O yaşlarda sen de oynadın. İlla ki ayaklarının yerden kesildiği zamanlar olmuştur. Şimdi Barış'ın da konuşulan hadiselere baktığımız zaman o günkü şartlara geri dönmek istemiyorum ama taraftarın tepkisiyle beraber Barış'ın da ruh halini iyi anlayabilmek açısından sana da soruyorum. Nasıl değerlendiriyorsun?
Bir kere gelen astronomik rakamla insanın kafası karışır mı? Karışır. Bundan doğal bir şey yoktur. Ama insanın olduğu yerde hata diye bir şey de var. Şimdi Barış menajerinin bana göre öncelikli baskısıyla bu yanlışa düştü. Ki inanılmaz lige giriş yapan, İlk oynadığı iki maçta takımını ipten alan Barış'tan bahsediyoruz.
Santrafor bölgesinde oynadı. Osimhen de yok, Icardi de yoktu.
Evet, müthiş performans da gösteren Barış'tan bahsediyoruz.
Üst üste gol atıyordu.
Şimdi bu işler menajerini çok fazla devreye sokmadan teknik direktörünle ki senin abin gibi yaklaşıyor sana. Futbolcularla diyaloğu çok iyi olan bir insan o Sayın Okan Hoca. Onunla konuşursun hocam böyle böyle. Nasıl bir yol çizmeliyim, ne yapmalıyım? Ondan sonra bir yol haritası çizilir. Şimdi sen birdenbire
Gelen bilgiler ama konuşulduğu yönündeydi abi. Okan Hoca ile konuşuyor.
Evet.
Hatta bütün hadise Okan Hoca ile konuştuktan sonra biraz daha şekilleniyor. Başkanla konuşulması gerektiği noktada da başkan önce menajere cevap vermiyor. Daha sonrasında randevu verilmiyor ve iş bir yerde çıkmaza giriyor. Barış Alper de ısrarla bu meblağ karşısında gitmek istediğini, hatta geçmişte kendisine sözler verildiğini ve bu sözleri artık tutulması için bugün ricacı olduğunu ifade ediyor. Bunun üzerine de o süreç bu noktalara geldi yani. Süreci ben biraz da özetlemeye çalıştım kısaca.
evet. Ben o zaman sonuçtan geleyim yukarı doğru. Barış bu dakikadan sonra sezon başındaki performansını tekrar yakalayıp Galatasaray'ın oyunsal anlamda kötü olduğu zamanlarda en azından bir iki kere daha maçı kurtarırsa ancak tekrar gönüllere girer. Çünkü insan sevdiğinin şeyini gördüğü zaman mağduriyetini üzülür. Şimdi Barış'tan öyle bir tepkisellik beklemediği için taraftar ne oldu? Birdenbire yıkıldı. Ondan sonra ne oldu? Barış gideceğim işte o polemik doğru söylüyor Serhan. Çok iyi yönetemedi bana göre Galatasaray takımı bu Barış olayını. Sonunda ne oldu? Kaybeden hele hele Türk futbolunda ne oluyor biliyor musunuz? Ben kazanan futbolcu hiç görmedim. Hep kaybeder futbolcu. Kulüpler kazanır. Doğrudur da. Hiçbir futbolcu bir kere futbolcu odaklı takım olmaz. Hiçbir futbolcu da kulübünün üstüne çıkamaz.
Doğru.
Şimdi sen Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor büyük takımlardan bahsediyoruz. Böyle büyük takımlarda genelde taraftarlar aidiyet duygusunu önde tutarlar. Her ne kadar futbolu bıraktıktan sonra 5 kuruşun yok, sıradan bir vatandaş olduktan sonra senin cebinde para yoksa yaşam garantini elde edememişsen bu bir sıkıntıdır ama günümüz futbolunda her sene birkaç milyon eurolarla transfer yapıyor futbolcular. Yaşam garantileri de var. Onun için sen buradaki O takımla başlamışsın, Galatasaray'la Barış olmuşsun. Galatasaraylı Barış olarak futbolu bırakma yolunda gitmesi daha doğru olandı.
Peki.
Ama ben gene de Barış'ın saf, temiz kalpli bir çocuk olduğunu düşünüyorum. Menajerinin baskısıyla bu yola itildiğini düşünüyorum.
Peki. Şimdi son 9 dakikam. Affınıza sığınayım. Bu konulara hani size çok fazla dönemiyorum ama sarf etmek istediğiniz bir durum var mıydı? Varsa 30 saniye.
Sadece ben şunu söylemek isterim Barış konusuyla ilgili.
Evet.
Barış'ın 40 milyon euroluk bir teklif getirdiği unutulmaz. Hangi futbolcu 40 milyon euroluk teklif getirmiş? Yani Barış'ın hataları konuşuluyor, şu konuşuluyor, bu konuşuluyor. Ama işin madalyonun öbür tarafında böyle de bir gerçek var. Ben kısa tuttum.
Peki.
Tam bu kadar.
Teşekkür ediyorum abi. Kartal. Artık kapatacağım bu konuyu. Affına sığınayım. Beşiktaş'a vakit kalsın istiyorum.
Beşiktaş'ı tabii.
Bir de bir konu daha var. O da şu ıslık konusu, hoparlörlerden duyurulma noktası.
Ha, yok.
Yani şunu ifade edeyim. Bilmiyorum, sisteme elbette topyekün içinde değiliz. Şu anlamda söylüyorum. Normalde statlar UEFA'ya teslim ediliyor belli bir saatten sonra her şeyle.
Kesinlikle. Her şeyi hem de.
Ama ve lakin bu bir sistem. Dışarıdan erişmek mümkün olabilir mi? Olur mu? Olur. Buna bir şey diyemem ama hadiseyi tam olarak senden kısaca alabilir miyim?
Yok. Şimdi Şampiyonlar Ligi'ni bilmeyenler <laughs> bazen
Avrupa için geçerli bu arada. UEFA'nın bütün organizasyonlarında yanlış olmasın ya 24 saat ya da 48 saat kala stadı onlara teslim ediyorsunuz zaten.
her şeyini teslim ediyorsun.
Her şeyle onlar ilgileniyor.
Güvenlik toplantıları hepsi oluyor.
Güvenliği, bravo, hepsi.
Tabii ki bütün zaten bir gün önceden toplantılar oluyor.
Hepsi.
Güvenlik toplantısı oluyor,
Evet.
Eşgüdüm,
gözlem
Çok kısa rica edeyim
eşgüdüm.
toplantısı oluyor.
ama.
Galatasaray'ın hiç öyle bir durum yoktur. Galatasaray'ın oradaki sesi gerçek sesidir. Hiçbir şekilde bir hoparlörden çıkan bir ses değildir. Zaten senin de söylediğin gibi uluslararası organizasyonlar, uluslararası yapılan organizasyonlar hepsi UEFA'nın ve delegelerinin gözetimi altındadır.
Evet.
Buna hiç kimseye müsaade etmez. Galatasaray'da gelip de ben oradan böyle bir şey yapmaya da ihtiyacı yok. Galatasaray seyircisinin sesini Liverpool'da gördüler zaten. Aynı sesi de Bodo'da da görmüş oldular.